İzmir'i karıştıran futbol travması. Kentin köklü ekiplerinden Göztepe 2003 yılında Süper Lig'deyken 4 sene içinde kendini Amatör Lig'de bulmuştu. 2011'de 1. Lig'e dönen Sarı Kırmızılılar 2012-2013 sezonunda şampiyonluk parolasıyla girseler de ligin son bölümüne gelindiğinde ligde kalma savaşı veriyorlardı. Son hafta İzmir Atatürk Stadyumunda ligin en zayıf ekiplerinden biri olarak gösterilen Tavşanlı Linyitspor'u ağırlayacak Göztepe'ye ligde kalmak için 1 puan yeterken Kütahya ekibi düşmemek için kazanmak zorundaydı. Maç boyu kontrol elinde tutmasına rağmen bir türlü golü bulamayan Göztepe son anlarda Agbetu'nun golüyle geriye düşünce işler adeta çığırından çıktı. Stadyumu dolduran on binlerce taraftar koltukları söktü, yönetimin bulunduğu VIP tribünü bastı ve maç hala devam ederken sahaya girmeye çalıştı. Polisin sahaya giriş engellemek için yoğun biçimde biber gazı kullanmasıyla yüzlerce kişi hastanelik oldu. Tribünlerde tam anlamıyla kaos yaşanırken maçı Tavşanlı Linyitspor 1-0 kazandı ve küme düşen taraf Göztepe oldu. Tribünlerde başlayan olayların stat dışına sıçramasıyla İzmir sokakları adeta savaş alanına döndü. Ertesi günlerde basın açıklaması yapan taraftarlar yaşananlardan kulüp yönetimini sorumlu tuttu ve İzmir esnafından özür diledi. Göztepe bu maçtan 4 sene sonra nihayet Süper Lig'e geri dönecekti.
Eğer videomuzu beğendiyseniz bizi takip etmeyi unutmayın.